Biliyor. Abi. Bilezik yok şu anda burada.
Evet, ambulans geldi. Abi bir çek. Burada.
Abi boşaltın burayı. Bir boşaltın abi. Bir boşaltın abi. Ya arı sokmuş galiba da arkadaşlar. Mehmet.
Öbür kapıya geçsene.
Abi dur abi. Gel abi. Çekilin abi. Çekil abi. Dur dur.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen çıkamazsın.
Bırak abi, çekil.
Al bakalım küçük Ömer. Güzel. Valla doldurdum abi. Sağ olasın. Nasılsınız abi? İyisiniz inşallah. Hoş geldiniz. Beyefendi hoş geldiniz. Buyurun. Şifalı Karoğlu da burada, buyurun efendim. Hoş geldiniz. Biz burada şerbet işiyle uğraşıyoruz. Bir tane arı şerbetin içine düştü. Orijinal şerbet sattığımız için onlar da bizi tercih ediyor sağ olsunlar. Kurtarayım derken boğuluyordu. Parmağımı soktum şöyle. Parmağımın üstüne çıkıp işte ölmesin diye. Arıyı tam atarken elimden soktu. Arı soktu. Daha önce de sokuyordu. Böyle bir şey başıma gelmedi. Ama bu sefer bayağı bir sıkıntı oldu. Soktuktan 7 dakika sonra nefes almakta zorlandım. Suratım kızardı. Sonra ayaklarım titremeye başladı. Hemen yan taraftaki komşuya, kuyumcuya attım kendimi. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Onlar da ilgilendi. Hemen 112 aradılar. Hemen ilk müdahaleyi yaptılar orada. İşte 2-3 tane iğne vurdular. Ondan sonra yavaş yavaş kendime geldim. O esnada zaten 2-3 tane iğne vurduktan sonra hem beni hastaneye götürdüler.
Yan tarafta esnafım var. Bizim komşumuz olur. Arı soktu. Geldi dedi böyle böyle dedi. Çok kötüyüm dedi. Her tarafım kaşınıyor dedi. Hemen bir ambulans çağırdık. Ambulans da Allah razı olsun Bekçi tarafındamış, hastanesinin o tarafındamış. Hemen 5 dakika içinde geldi.
Ayakları şişmeye başladı. Her tarafı kaşınmaya başladı. Nefes almamaya başladı. Zaten hastanede öğrendik. Dili şişmiş. Allah'tan çabuk yetiştirdik hastaneye ki kardeşimizi yaşattık. Allah'ın izniyle, Allah'ın sayesiyle. Ben kucağıma aldım. Ambulans geldi. Çünkü sedye sığmadı dükkanın içine. Kapılarımız küçük olduğu için. Ben de kucağıma aldım. Ambulansa binerken bayılmıştı zaten.
Arı sokmalarına karşı reaksiyonlar aslında 3 ana grupta sınıflandırabiliriz. Hafif olabilir. Herkesin bildiği gibi arı soktuktan sonra arının zehrine karşı vücudun verdiği basit bir tepki. Orada hafif kaşıntı, ağrı önce, sonrasında da ödem ortaya çıkar. Orta diyebileceğimiz durumlarda da bu ödem ve reaksiyon 8-10 günü bulabilecek genişlikte, özellikle de 10 santimetre genişliğinde bir şiddetli ödem gelişebilir. Üçüncü gruptaki hastalar tabii ki kısa sürede sağlık merkezlerine ulaştırılmalı ya da bunu tecrübe etmiş bir hastaysa mutlaka kısa sürede daha önceden tecrübesi nedeniyle kendisine önerilen bazı ilaçlar veya iğneleri kendisine yaparak kısa sürede normalleşmeye, dönmeye çalışmalı. Aksi durumda hayatı tehdit eden sonuçlar doğurabilir. Ama kişi daha önceden böyle bir şey yaşadıysa yanında artık epipen denilen adrenalin içeren bir iğneyi yanında bulundurulmalı ve acil durumlarda ya kendisi tarafından bilinci hala yerindeyse, aksi durumda da yakınları tarafından bu konuda eğitim almış birileri tarafından mutlaka o adrenalin yapılmalı. Bu hayata döndürme açısından çok önemli. Aksi durumda alerjiye bağlı olarak hızlı bir şekilde vücutta kızarıklık, şişme, ödem, anjiyoödem dediğimiz dil, boğazda şişme, bilinç bulanıklığı, sonrasında da şok belirtileriyle birlikte hayatını kaybedebilir hastalar. Arı soktu, ağrı hissetti. Daha sonradan histamin deşarjı dediğimiz o bölgede şişme meydana geldi. O şişme kendini sınırlandırıyorsa birkaç saat içerisinde bir problem yok. Bu zaten sıradan herkesin yaşayabileceği arının zehrine karşı oluşan tepki. Yani dolayısıyla öncesinde her kişinin arıya alerjisi var mı? Buna yönelik bir laboratuvar testi yaptırması gerekli mi? Hayır, kesinlikle. Alerji varsa da en pratik veya en etkin tedavilerden birisi immünoterapi. Bu venoma karşı geliştirilmiş olan aşıların belli süreler boyunca, birkaç yıl boyunca uygulanması %75 civarında bir iyileşmeyi vaat edebilir. Bu tedavi dışında çok pratik bir tedavi yok. Onun için tedaviden ziyade kişinin kendisini koruması, başına böyle acil bir durum geldiğinde de ne yapmasını hem kişinin hem de yakınlarının çok iyi bilmesi gerekir. Tedavi riskleri elimine etmek dışında kişinin böyle bir riski varsa veya böyle bir geçmişi varsa arıları cezbedici, davet edici koku ve giysi renklerinden biraz daha uzak durması veya arıları çeken ortamlarda bulunmamaya dikkat etmesi de yine tedavinin bir başka basamağı olarak söylenebilir.